Hala satışta olan bim çeyizlik mutfak ve temel ev eşyaları. Şehir, mahalle ve mağazaya göre değişkenlik gösteren indirimler olabilir. Satışı yapılmayan ürünleri bim bir süre sonra satış fiyatı üzerinden indirimle satmaya başlıyor. Her BİM'e gittiğinizde reyonları takip ederseniz mutlaka indirime denk gelirsiniz. Son olarak indirimlerden haberdar olmak ve kanalıma destek olmak isterseniz lütfen abone olduktan sonra bildirim zilini açmayı unutmayın.